Nazlı, ben seninle baş başa bir yemek yemek istiyorum.
Savaş Bey'in hediyesi. Kendisi ilişkinizin başlaması şerefine gönderdi.
Yiğit, sen sabah kahvaltıda ne yedin? Yürek mi yedin, ne yedin?
Sana ne?
Bir problem var hanımefendi.
Ya ben bu kızı seviyor muyum?
Seviyor.
O beni seviyor mu?
Seviyorum. Pardon.
Tamam sen anlat o zaman. Kuzen.
Ne diyorduk? İlk randevumuza.
Bir dakika bir dakika, sen nasıl içine ettin peki?
Yapamam.
Lan yaparsın. Ne yaptın? Çocuğu mu dövdün? Ne yaptın?
Ya biz şimdi böyle oturup ağlıyor muyuz tüm gece? Bu mudur yani? Aşk acınızın ilacı burada.
Hadi kızlar saldıralım. Kapıyı açar mısınız lütfen? Bak açmıyorlar. Kesin içeride bir hatlar karıştırıyor bunlar. Ya açın dedim, açın.
Ha, kızlar.
Güneşin Kızları yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.